Herkese merhaba, Azimli Anne kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Patates salatasını bir de bu şekilde deneyin. Tencereye patatesleri soyarak ekledim. Ortadan ikiye böldüm. Üzerine 1 litre su ekliyorum. 1 yemek kaşığı tuzu ekledikten sonra tencerenin kapağını kapatıyorum. Piştiğine emin olduktan sonra suyunu süzüyorum. Patatesleri küp küp doğruyorum. Bu aşamada patatesleri ezmeden doğramaya özen gösterin. Ben yaklaşık 600-700 gram kadar patates kullandım. Karıştıracağım kaseye patatesleri ekliyorum. Bir tane kuru soğan doğradım. Orta boy. Dilerseniz taze soğan da doğrayabilirsiniz. Kuru soğanı doğradıktan sonra yıkanmış yarım demet maydanozu da ince ince doğruyorum. 4-5 yaprak marulları güzelce yıkadım. Onları da ince ince bir şekilde doğruyorum. Kaseye ekliyorum. Rendenin geniş kısmıyla rendelediğim 2 tane havucu kaseye ekliyorum. Bir kasede mor lahana turşusu ekliyorum. Dilerseniz normal lahana da ekleyebilirsiniz. Ben turşusunu ekledim. Daha güzel renkli bir görüntü oluşuyor. Bir tane limonu suyunu sıktım. Kaseye ekliyorum. Damak tadınıza göre tuz ekleyebilirsiniz. Ve kırmızı toz biber bu salataya çok yakıştığını düşünüyorum. Yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar kırmızı toz biber, 2 yemek kaşığı dolusu da nar ekşisi ekledim. Bütün baharatları da ekledikten sonra salatayı güzelce karıştırıyorum. Patateslerinizi ezmemeye özen gösterin. Tabii bu aşamaya pişirirken dikkat etmeniz gerekiyor. Patatesler güzelce pişsin ama dağılmasın, hamur gibi olmasın. Patateslerin kasede diri durması gerekiyor. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar zeytinyağını da ekledikten sonra salatamız servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.